Adım Nejdet, kırk yaşındayım. Küçüklüğümden beri aslında diş tedavisiyle uğraştım. Ortodonti tedavisi gördüm. Bu ortodonti tedavisi sonrasında da diş problemlerim oldu. Bu diş problemleri nedeniyle aslında çenemin de yapısından ötürü dişlerim üst üste geliyordu ve üst üste geldikçe de yavaş yavaş kısalmaya başlıyordu. Bu ileride dişlerimin kaybına, tamamen kaybına neden olabilecek bir rahatsızlıktı. O sırada annemin ve babamın da aslında ailemizin diş hekimi diyebileceğim Özgür Bey'le tanıştık ve yaprak porselen tedavisiyle hem dişlerimin üst üste kapanmasını hem o diş kaybını önleyecek şekilde bu uygulamayla hem de estetik bir dokunuşla dişlerimin artık rahatça gülümsememi sağladı. Eskiden bu kadar rahat gülümseyemiyordum. Aslında ağzım kapalı gülümseyebiliyordum diyebilirim. Bu estetik dokunuşla artık rahatça gülümseyebiliyorum. Bu insanın kendine özgüvenini de yerine getiriyor açıkçası. Daha özgüvenliyim. Dişlerimde sorunlar artık yok ve bunun için Özgür Bey'e çok teşekkür ederim.